Merhaba sevgili arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün bahçedeyiz. Çok güzel kristaller. Bakın bu bu kadar. Bu da bunun yanında bebek kalıyor. Böyle bir kız çocuğunun oyuncak bebekleriyle oynaması gibi bir duygu oluyor herhalde büyüyünce. Bir gün bunlara tek tek bakalım buradan. Aralarında çok favorilerim vardı. Sadece şunu bulmuş olduğum bir yer var. Burada Koçarlı Dağı diyorlar. Aydın Koçarlı olması lazım. Tek bulmuş olduğum kristal buydu. Halbuki kristal cenneti olarak geçen Koçarlı çok ilginçti. Beni çok şaşırtmıştı. Bol bol e, orada şey bulmuştuk. Nasıl söyleyeyim? Şurada turmalin bulmuş bulmuştuk. Ve de e, götitler bulmuştuk. Çok fazla götitler bulmuştuk. Bakın şunun güzel maviliğine bakar mısınız ya? Bunlar böyle lav taşı dedikleri gibi değildir yüksek ihtimalle. Burada çünkü volkanik taşları bulmamız genelde mümkün değil diyorlar. Ama çok güzel renkler. İşte bir gün ilerleyen zamanlarda şöyle bir kafamızı toparladığımız zamanlarda bunların güzel güzel dizayn edilmiş hallerini sizlere göstermeyi çok isterim.